Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Kısa bir yayın açmak istedim çünkü gerçekten yuh diyeceğim şeyler yaşamaya başladım şu birkaç gündür. Hayat pahalılığı ile ilgili inanılmaz böyle bir şey olamaz yani. Gerçekten yani orta ve dar gelirliği düşünmek istemiyorum ve bu insanlara nasıl böyle bir çözüm bulunacağı çok merak ediyorum. Çok fazla insan işte hani Sırça Köşkü'nde oturunca ah falan filan yapıyor ama artık ya inanılmaz bir şey yani yuh çüş demek istiyorum. Neden çüş demek istiyorum diye düşünüyorum. Şimdi benim dişim sabahleyin ağrıdı. Büyük ihtimalle çok sıktım burayı diye. Ve şey yaptım. Hani dişçiye geldim. Dişçi tamam okey temizliği yaptı. 37 dakika arkadaşlar, 37 dakika. Aa, özür dilerim, 37 dakika bile değil. 33 dakika. 33 dakika ya. Ben Tunaman apartmanına koydum. Cities'in arkasındaki yere koydum. Dehşet bir trafik var. Bu arada 15 lira falan da hani litresi inanılmaz güzel. Tunaman apartman otoparkında bakın burada 37 dakika, 33 dakika 37 lira para verdim. Artık çüş demek istiyorum. Yani artık kazığın şeyi artık boyutu aşmış durumda. O yüzden de ben artık şuna iyice karar verdim. Bu enflasyon konusu kesinlikle bize açıklandığı gibi değil. %48 oranları değil. Ben %170 falan hissediyorum. Ve gerçekten de çok garip şeyler var. Ve herkes her şey uçmuş durumda aynen. Bir markete girdiğinizde 300 liranın altında peynir bilmem ne falan falan almak zaten mümkün değil. İşte peynir alıyorsunuz, zeytin alıyorsunuz. Yani bazı şeylere dokunmuyorsunuz bile. Ve gerçekten şimdi hani işte seçim muhalefette şey yapıyorlar ya hani en işte örnekleri şeymiş ya ÖTV'yi kaldırmakmış falan ya. Memleket bence hiç iyi bir yere doğru gitmiyor. Evet ama sonuçta birilerinin dillendirmesi gerekiyor bunu. Ya ben bu 33 lira, <laughs> 33 dakikaya 37 liralık bir burası katlı bir otopark. Hani yani şeyi falan düşünemiyorum. Zaten lüks oteller de falan çığırından çıkmış durumdalar. 100 liraya vale ücreti. Arkadaşım ne yapıyorsunuz? Altın mı konduruyorsun arabama? Ya park ediyorsun, genelde de çarpıyorsun bir de üzerine yani. Ha gerçekten inanılmaz bir şey. 20 ödememi yaptım. 20 dakika sonra çıkmam lazım. Maazallah Allah korusun bir dakika daha şey olur diye. Ama çok hayat pahalılığı inanılmaz kötü durumda. Enflasyon artmaya devam ediyor. Nisan ayında peak yaptı herhalde %100 olacak. Ve işin en kötü yanı nedir biliyor musunuz? Amerika'nın 10 yıllık tahvilleri 1,92, petrol 3 dolar düştü ama asla zamlar gitmez. Onlar kalıyor. Onlar bize giren tarafta. Ve diğer taraftan hani üretici enflasyonu %93 falan filan ama biz hala şey yapalım, hani biz iyiyiz diyelim. Bence hayat pahalılığı anlamında gerçekten insanlar çok zorlanacaklar ve bunlar iyi günler. Lüks tüketim falan unutun, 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 unutun ve tasarruflu anlamda özellikle kripto yatırımcıları için Risk yönetimini iyi yapma dönemi. Affedici piyasa bitti arkadaşlar. Kimse gözünüzün yaşına bakmaz. Kimse gözünüzün yaşına bakmaz. Bitfinex'teki hırsızlık yapan iki kişi de ortaya çıktı. Bir tanesi 5 milyon dolar, bir tanesi 3 milyon dolar kefaletle salındı. Türk kız da varmış. TikTok'a baksanız zaten kadı karı 4,5 milyon dolarlık şey yaptığını söylemiş falan. Tabii onlarda para bayağı fazla vardır ama Bitcoin 43.500 dolarlarda, 43.600-43.500 arasında gidip geliyor. Yine bir duruldu ama anladığım kadarıyla bunu tekrar bir yukarılara doğru çekecekler. 46.000 47.000'den düşecek gibi gözüküyor. Ama yine de risklerinizi lütfen iyi yönetin. Paranızı 50'ye bölün, RR olarak ayırın. Ben bunu eğitimlerde falan da şey yapıyorum ama yani normal bir vatandaşı düşünemiyorum. Hani evine bilmem 10 tane ekmek almak zorunda olduğu için 10 tane kafa çünkü ve 40 lira olsa 40 lira sadece ekmek masrafı, kuru ekmek masrafı. 1200 lira sadece ekmek masrafı. Bu insanlara 4200 lira veriliyor da hani ne alacak ne satacak orası muamma. Ama gerçekten yani şöyle bir şey var. Hani parası olan muhitlerde kazık mübahtır havası da başladı. Yurt dışından artık gelen işlerde adam diyor ki senin ülkende dolar yüksek. Dolar 13.59 oldu. 13.60'ı aşmıyor da ne oluyor? Her şey sürekli zamlanıyor. Ben Haziran 2023'e kadar gerçekten zor olacağını düşünüyorum ama yuh diyerek kapatmak istiyorum. Bir yayın da gelecek şu anda Ethereum 3128 dolarda falan. Güzel seviyelerde, oralara da bakacağız hepsine. Altın 1828'e fırladı. Orası önemli çünkü jeopolitik riskler artmaya başladı. Rusya önümüzdeki ayda bir Rusya seyahatimin olması söz konusuydu. Vitalik Buterin'in ajansı ile ilgili böyle bir görüşmelerimiz sürüyordu ama Rusya-Ukrayna geriliminden herkes orada savaş var, ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun falan demeye başladılar. Orta Doğu'da hareketlilik var. 89 dolara düştü diye petrol rahatlamıyoruz. 94-95'i bana göre hedeflediğini düşünüyorum. Dünkü stabil coinlerle ilgili toplantıya dair özel bir yayın açacağım. Çünkü önemli. Bugün de yine bizim saatimizde 22'de bir şey var. Ve 15'inde bir stabil coin hearing'i var. İşte senato falan bir araya gelecekler. Türkiye'deki mevduat, Türkiye'deki yasalaşma konusu sadece taslak olarak kaldı. Biraz yurt dışına bakılıyor. Şimdi kripto paralar düştü diye şey oldu ama hala inanılmaz bir hareket var. NFT'ler, Metaverse anlamında. SHIB, Mana'nın Metaverse'üne şey olabilecek, rakip olabilecek şeyini açıkladı. Projenin detaylarını inceleyip size oradan da anlatacağım. Eğer o Decentraland'e rakip olabilecek bir Metaverse varsa ki SHIB çok ciddi anlamda büyüdü. Orada ciddi bir kırılma yaşanabilir. O zaman shitcoin'den değerli coin haline gelir. Bunların hepsine bakacağız diyorum. Özel eğitimlerle ilgili info@besteuyanik.com'a yazın. Özel çok güzel sunumlar, şeyler hazırlanıyor. Ama tabii ki çok özel emek ve kişiye özel olduğu için de onu düşünerek lütfen şey yapın. Kendinize yatırım yapmanız bence çok önemli. Bu dönemde eğitim çok önemli diyorum. Yeni yayında görüşünceye dek hoşça kalın. Akşam 3-4 gibi de tekrar yayın açacağım. Ama yuh diyerek Tunaman apartmanından çıkıyorum. Tunaman otoparkından çıkıyorum. Eminim para basıyorlar. Şurası inanılmaz kalabalık. Buranın kirası falan da yüksektir ama hiçbir otopark. Hiçbir otopark nerede olursa olsun 33 dakika 37 liralık bir şey olmaz yani. Gerçekten bu bir kazık spor. Kazık sporun en iyi oyuncularından bir tanesi de benim şu anda kazıklanan. Çoğumuzu her alanda kazıklıyorlar. Elektrik faturalarına indirim anlamına gidiyor. Hani indirim düşünülüyor diye. Neyle indirecekler çok merak ediyorum. Çünkü biz dışarıdan alıyoruz. Çünkü bugün indirseler yarın enflasyon üzerinde inanılmaz bir baskı olur falan. O yüzden gerçekten kritik. Ve bu dönemlerde çok iyi yatırımlar yapmak zorundayız arkadaşlar. Başka hiçbir yolumuz yok. Yoksa gerçekten don alacak para bulamayacak hale gelme ihtimalimiz var. Ve hani ben sürekli çocuk baktığım ve sürekli çalıştığım için tabii çok fazla bir şey anlayamıyorum. Biraz böyle körlüğe gelmiştim. Ama bundan sonrasında gün içerisinde yaptığım bütün harcamaları yazacağım ve her gün bunun kritiğini yapacağım. Ben bir hafta önce bundan sonrası böyle haftalık alışverişe çıkacağım. Gerçekten aynı şeyleri alacağım ve gerçek enflasyonu hesaplayacağım. Akşama da gideceğim markete, bakalım neymiş ve BİM'ekilere falan gitmeyeceğim. Çünkü çok fazla insan evet BİM'den alıyorlar ama hani böyle enflasyonda ağırlık mağırlık konuşuluyor ama normal Migros'a gideceğim. Migros ortalama orta karar Migros'a gideceğim. Migros'tan bir peynir alacağım, bir yumurta alacağım, bir sebze alacağım. Bakalım çocuğuma sebze yedirmek istesem ne oluyor? Kıyma alacağım. Kıymalar zaten aman aman düzgün bir adam gibi beyaz peyniri 100 liranın altında bulamıyorsunuz. Tereyağı deseniz en son 56 lira gördüm. İnanılmaz bir şey ya. Yemeğe tereyağı atıyorsun. Her yemeğe tereyağı atıyorsun. Yarım kalıp atmasan, çeyrek kalıp atsan ne olur? Hadi ben çok konuştum. Güzel yayınlar. Bugün güzel yayınlar geliyor. Bir de alışverişe çıkalım yayını var. Bakalım göreceğiz. Gerçek enflasyonu bir hesaplayalım arkadaşlar. Bir haftada bakalım sizin enflasyonunuz ne kadar artıyor. Bundan sonra böyle deneysel şeyler de yapalım. Bakalım görelim bizi nasıl kazıklıyorlar. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki daha fazla insana erişelim. Ne kadar kazıklandığımız birazcık gerçekler ortaya çıksın. İyi gitmeyen şeyleri birazcık ortaya çıkartalım. Bakalım neler olacak. Park ettiğiniz otoparklara dikkat edin dostlar. Kazıklamasınlar.